Selam, selam, selam. Merhaba, merhaba, merhaba. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Evet, değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Yine bir isim saymacaya hoş geldiniz. Evet, isim saymacaya başlamadan önce Özgürce A S M R'ye abone olup ve bildirimleri açarsanız ve de tüm videoları izlerseniz çok memnun olurum. Evet, şimdi bir isim saymacaya başlıyoruz. Onur, Onur, hoş geldin Onur. Onur, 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 hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Onur. Onur, hoş geldin. Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Onur. Onur, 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 hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Onur. Onur, Onur, Onur. İyi akşamlar, iyi akşamlar. İyi akşamlar, iyi geceler, iyi geceler Onur. Onur, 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 iyi geceler. Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin. Onur, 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 iyi uykular Onur. Evet, Onur, Onur, Onur. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Özgürce, Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Özgürce A S M R'ye hoş geldin. Evet, Özgürce A S M R'ye hoş geldin Onur. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Onur hoş geldin, Onur hoş geldin. Hoş geldin Onur, hoş geldin Onur. Onur, Onur, Onur. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Onur. Onur hoş geldin, hoş geldin Onur, hoş geldin Onur. İyi geceler, iyi geceler Onur. Onur, Onur, Onur. İyi geceler, iyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler. Allah rahatlık versin Onur. Onur, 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 Onur. İyi geceler Onur. İyi geceler. Allah rahatlık versin. İyi uykular, iyi akşamlar, hayırlı sabahlar. Günaydın, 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 günaydın. Onur, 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 Onur. Günaydın Onur. Hayırlı sabahlar, iyi sabahlar Onur. Hayırlı işler, hayırlı işler, hayırlı işler Onur. Hayırlı işler. Hayırlı işler, bol kazançlar dilerim Onur. Bol kazançlar dilerim Onur. İyi, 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 iyi. Hayırlı işler, iyi, iyi, iyi akşamlar. İyi akşamlar, iyi akşamlar. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Onur, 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 Onur. İyi akşamlar Onur. Evet. Hoş geldin Onur, hoş geldin, hoş geldin. Özgürce A S M R'ye hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Onur. İyi geceler Onur, iyi akşamlar Onur. Hayırlı geceler Onur. Allah rahatlık versin Onur. Tatlı rüyalar Onur. İyi uykular. Evet değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, şimdi ben günlük bir tane video atıyorum. Bir tane video atıyorum. Onun için ee, işte haftalık videomu çekiyorum. Haftalık videomu çekiyorum. dört beş tane çekiyorum. Her gün bir tane bir tane video paylaşıyorum ve akşama doğru akşama doğru videolarımı paylaşıyorum. Değerli takipçilerime, değerli izleyicilerime sunarım. Yani akşama doğru videolarımı bir tane, her gün bir tane video paylaşıyorum. Ve ee, şimdi ee, yeni bir ee, kedi sesi yapıyorum. Eğer ilerleyen zamanda isteyen takipçilerim olursa kedi sesi de videosu çekip çekip de ama e, YouTube kanalıma atıp ve sevenlerime, takipçilerime sunarım. Ve yorumlarınızı da yazmayı unutmayın.
Değerli takipçilerim ve sonra şimdi Özgürce A S M R'yi izliyorsunuz, izliyorsunuz. Sonradan da çıkıp gidiyorsunuz. Öyle olmaz. Şimdi şu anda bizim takipçimiz Allah şükür yani iyi, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz ama sizler de sizlerin desteğiyle Allah'ın izniyle on dokuz bin altı yüz elliden yirmi bin, yirmi beş bin, yirmi beş bin, otuz bin, kırk bin, elli bin aboneye kadar gidelim ve sesimizi dünyaya, dünyaya duyuralım. Sesimizi, sesimizi dünyaya, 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 dünyaya duyuralım. Lütfen takipçilerim Özgürce A S M R'yi izleyelim ve izledikten sonra da yorumlarınızı yazın ve videolarımızı da beğenmeyi ve bildirimleri de ve abone olmayı da unutmayın lütfen. Lütfen. Ben, ben halktan gelme bir A S M R'ciyim ve ben sizlerin isteklerini yaparak bu günlerime geldim. Sizlerin istekleriyle siz yorumlarınızı, isteklerinizi yazın. Ben de isteklerinizi yapıp YouTube kanalımda paylaşıp ve sizlere de sunayım ve inşallah da öyle öyle ee, sesimizi dünyaya ve yirmi bin aboneye, yirmi beş bin abone, otuz bin, kırk bin, yüz bin aboneye ulaşalım, ulaşalım Allah'ın izniyle değerli takipçilerim. Ve şimdi isim saymacaya devam ediyoruz. Ve şimdi isim saymacada Onur, Onur, hoş geldin Onur, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Onur, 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 hoş geldin Onur, günaydın Onur, günaydın, günaydın Onur, günaydın, günaydın Onur, hayırlı sabahlar, hayırlı, hayırlı sabahlar, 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 Onur, hayırlı sabahlar Onur, hayırlı sabahlar, günaydın, iyi günler, iyi günler, iyi günler, iyi günler, evet, iyi akşamlar, hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar, Onur, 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 Onur.
Evet. Evet Onur. Onur, Onur, Onur. Evet Onur. Evet. Günaydın Onur. Günaydın Onur. Onur, Onur, Onur. Günaydın Onur. Hayırlı, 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 hayırlı. Hayırlı akşamlar Onur. Onur, Onur, Onur. Evet, Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin. Evet, iyi uykular Onur. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, bugün, bugün de ama a, isim saymacada erkeklerden Onur. Şimdi yapıyorum Onur. Kerem yaptım. Kerem ve Hasan Balkan'la isim saymacayı bir, iki, üç tane erkeklerden isim saymaca daha var da bugünlük bunları yaptım. İlerleyen günlerde de daha isteklerimiz var. Onlara yapmaya çalışacağım. Ve şimdi şu anda evet, evet. Şimdi ee, Kerem, Kerem'i yaptım. Hasan Balkan'ı yaptım. Ve şimdi de Onur'u yapıyorum isim saymacada. Evet, evet Onur, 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 Onur. Günaydın Onur. Günaydın, günaydın, günaydın Onur. Hayırlı sabahlar Onur. Hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlar Onur. Günaydın, hayırlı sabahlar, iyi günler, hayırlı işler, hayırlı bol kazançlar dilerim Onur. Evet, iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi geceler, iyi geceler Onur, iyi geceler, iyi, iyi, iyi geceler Onur, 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 iyi geceler Onur, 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 iyi geceler Onur, Onur, iyi geceler Onur, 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 tatlı rüyalar Onur, Allah rahatlık versin Onur, Allah rahatlık versin, iyi uykular Onur. Bu videoyu senin için özel çekiyorum Onur. İyi izlemeler.
İyi izlemeler Onur. İyi, iyi izlemeler. İyi izlemeler Onur. Onur, Onur, Onur. İyi izlemeler Onur. Evet, değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, iyi izlemeler. Evet, sizler de eğer isteklerinizi, yorumlarınızı yazın. Özgürce A S M R'de isteklerinizi görmek istiyorsanız isteklerinizi yazın. Ben de elimden geldikçe kendi yeteneklerimle ve başarıyla size sunup ve Özgürce A S M R'de YouTube kanalımdan sizlere sunayım değerli takipçilerim. Onun için sizler de lütfen, lütfen, lütfen isteklerinizi yazın. Yazın ve ben de yapayım. Daha başka ne diyeyim? Yapayım yani. Değerli takipçilerim. Ve size yakın zamanda eğer kedi sesiyle, kedi sesi isteyen olursa, kedi sesi isteyen olursa elimden geldikçe size kedi sesini yapmaya çalışacağım. Allah'ın izniyle. Evet, değerli, değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. İşte bir isim saymacı yapıyoruz. Evet, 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 evet. Değerli takipçilerim. Onur, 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 Onur. Evet Onur. İyi akşamlar Onur. İyi geceler Onur. İyi geceler Onur. Allah rahatlık versin Onur. Allah rahatlık versin. Evet. İyi uykular Onur. İyi uykular, iyi uykular Onur. Evet Onur. Bir videomuzun daha burada sonuna geliyoruz Onur. Evet Onur, sana özel bu videoyu çekiyorum. Evet Onur, sana iyi izlemeler Onur. Onur, Onur, Onur. Evet, Onur için bu videoyu özel çekiyorum. Onur, iyi izlemeler Onur.
Günaydın, hayırlı sabahlar. Günaydın, günaydın Onur. Hayırlı sabahlar Onur. Evet, iyi günler, hayırlı işler, hayırlı işler. Bol kazançlar dilerim Onur. Hayırlı işler, işinde, işinde hayırlı işler dilerim Onur. İyi, iyi akşamlar, iyi, iyi, iyi geceler, iyi, iyi uykular, iyi uykular. Allah rahatlık versin Onur. Evet, iyi uykular Onur. Bu videoyu senin için özel çekiyorum. İyi uykular, iyi akşamlar, iyi geceler Onur. Evet Onur, bu videomuzu da bitiriyoruz. Bir isim saymacanın daha sonuna geldik. Evet, bir isim saymacaya burada sona eriyor. Onur için özel isim saymaca burada sona eriyor Onur. İyi izlemeler Onur. Bu videoyu senin için özel çektim. İyi izlemeler Onur. İyi izlemeler Onur. İyi izlemeler Onur. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, herkese iyi izlemeler. Onur için bu isim saymaca sona ermiştir Onur. İyi izlemeler. Onur için isim saymaca burada sona eriyor.